Müdürümüzün aracını aç, açacağız inşallah. Bu araçla e, sosyal güvenlik
Çok önemli bir kurum. Geçmişte biliyorsunuz Bağkur, Emekli Sandığı ve S S K diye üç ayrı koldan yürütülen hizmetler vardı. Dağınık bir yapı vardı. Bu kurumun kurulmasıyla, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kurulmasıyla bunlar tek çatı altında birleşmiş oldular. Aslında bu gelişmişliğin en güzel göstergelerinden bir tanesidir. Sosyal devlet dediğimiz kavramın en güzel ifade edildiği kurum aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'dur. Bugün gerek emeklilere verilen hizmetleriyle, gerekse sağlık alanında yaptığı çalışmalarla hepimizin hayatında çok önemli bir kurum. Şimdi de bu mobil araçla daha ücra köşelere kadar bu hizmeti vatandaşın ayağına götürmüş olacağız. Bizim hükümet olarak da hep anlayışımız bu oldu. Hizmeti vatandaşın ayağına götürmek, vatandaşın hayatını kolaylaştırmak, kamu hizmetlerinde memnuniyeti arttırmak bizim için en temel politikalar. İşte bu araçla birlikte inşallah sosyal güvenlik hizmetlerimizde de etkinliğimizi daha da arttıracağız. Kullanılınca işlerin hem etkinliğe hızı artıyor, daha isabetli kararlar veriliyor, daha ucuza, daha kaliteli hizmeti vatandaşın ayağına götürmüş oluyoruz.
Yani bütün yaylalara, köylere gidip de anında yerinde vatandaş tabii aynen
Elektronik devlet yani. Elektronik devletin güzel bir örneği gerçekten. Bir kimlik numarasıyla her türlü bilgilere burada ulaşmak mümkün.
verebiliyoruz. Anında.
Dolayısıyla vatandaşa bugün git yarın gel, gel denmiyor. Git şuradan şu belgeyi al, buradan bu belgeyi al denmiyor. Çok daha rahat bir şekilde bu hizmetler sunulmuş oluyor. Az bir sayı değil sigortalı. on dört binde demek ki elli bin kişiye on dört bin artı otuz altı bin geçiyor, gelecek. Yani gelişmiş üretim hadisesini özel sektör yapıyor. Ama devlet, sosyal devlet olarak her türlü hizmeti bu kurumlar aracılığıyla sunuyor.